Japonya ve Almanya'nın yeni askeri planı ne? Bu sıralar dünyanın en zor işlerinden biri Japonya Başbakanı olmak. Yaklaşık on dakikanın sonunda neden böyle dediğimi anlayacaksınız. Ancak önden söyleyeyim istiyorum. Bu içerik süresince İkinci Dünya Savaşı'na zorlu, kanlı suikast ve suikast girişimlerinde ekonomik devlerin siyasi cüceliklerine ve hepsinden önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'nin yalnızca fakir ülkeleri sömürmediği gerçeğine tanık olacaksınız. Şimdi sizleri çok da eski olmayan bir tarihe, sekiz Temmuz iki bin yirmi ikiye götürmek istiyorum. Nara şehrinde çok da serin olmayan bir sabahtayız. Japonya eski Başbakanı ve Temsilciler Meclisi üyesi Shinzo Abe bir siyasi etkinlikte konuşma yapıyor. Amacı Liberal Demokrat Parti adayını desteklemek ve tüm mitingleri de buna göre organize edilmiş durumda. Derken bir silah sesi patlıyor. El yapımı bir ateşli silahla yakın mesafeli bir atışta sırtından vuruluyor. Tıbbi helikopterle Nara Tıp Fakültesine götürülse de saat on yedi civarlarında hayatını kaybediyor. Bu suikast yakın tarihin en büyük ve en karanlık cinayetlerinden biri olarak tarihe geçti. Tabii ki bu karanlığı oluşturan çok sayıda etmen olduğunu da söylemeliyiz. Klasik sorumuzu da peşinden gelmeli tabii. Shinzo Abe neden öldürüldü? Bu sorunun cevabına ulaşmak için Shinzo'nun tavır ve yaklaşımlarına daha yakından bakmak zorundayız. Yorulmazsanız biraz daha eskiye gidiyoruz. iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Japonya resmi teslim olma belgelerini imzalayarak İkinci Dünya Savaşı'nda resmen sonlandırdı. Ancak bu durum tabii ki ben pes ediyorum ve savaştan çekiliyorum seviyesinde bir basitliğe tekabül etmedi. bin dokuz yüz elli birde San Francisco Antlaşması imzalandı ve Amerika Birleşik Devletleri çok sayıda kendi lehine maddenin yanı sıra Japonya'ya resmen bir demir leblebi yedirdi. Ülke yalnızca savunma amaçlı bir ordu kurabileceğini ve bunun aksine bir silahlanma ya da asker yapılanması bulunduramayacağını tüm dünyaya ilan etti. Bu iyi anının ardından tüm süreç resmen anayasaya eklenerek Japonya'nın askeri yönergesine dönüştü. Yalnızca Ulusal Savunma Gücü adı verilen bir ordusu bulunan ülke, yaklaşık yetmiş yıl boyunca böyle yönetilmeye devam etti. Ardından az önce detaylı suikast süreçlerini anlattığımız Shinzo Abe ve hükümetinin çeşitli adımları geldi. Temmuz iki bin on beşte Abe'nin başkanlığını yaptığı Japonya Kabinesi Meclisi bir güvenlik yasa tasarısını sundu. Yasa tasarısı ülkenin askeri rolünün değiştirilmesi üzerine planlanmıştı.
Ana odak noktası ise en önemli maddelerden biri diyebileceğimiz askeri yetkiler maddesi üzerindeki değişikliklerdi. İşin açığı, Japonya sekiz yıl boyunca iktidarda kalan Abe yönetimi sırasında askeri rolünü ve bütçesini büyük oranda genişletmeyi başarabilmişti. Başbakan'a ve proaktif pasifizm olarak isim verdiği güvenlik politikaları çerçevesinde anayasada öngörülen askeri kısıtlılıkları daha geniş bir biçimde yorumladı ve birçoğunu bir şekilde esnetip gevşetti. Bu adımların içerisinde öz savunma kuvvetlerinde yapılan reformda mutlaka değinmemiz gerekli. iki bin on beşte çıkarılan yasalar, ülkenin yetmiş yılın ardından ilk kez deniz aşırı ülkelere asker göndermesine ve askeri operasyonlarda müttefiklerinin katılmasına izin verdi. Abe bu adımları savaş açmama taahhüdünü güçlendireceği ve dünya barışına katkı sağlayacağı gerekçeleriyle uzun süre savundu. Amerika Birleşik Devletleri yıllardır ordusuz bırakarak kendini koruduğunu düşündüğü Japonya'ya, Çin, Kuzey Kore ve Rusya tehditleri çerçevesinde kısmen göz yumdu diyebiliriz. Yani en azından Abe'nin görevde olduğu süreçte bir takım sert politik dokunuşlar dışında ciddi bir yaptırımla karşılaşılmadı. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri dış işlerini sıkarak yapma ama gözüm üstünde demeyi ihmal etmemişti. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ülkeleriyle de Japonya'ya bu konuda destek verebilirsiniz temalı tavsiye görüşmeleri dahi yapmıştı. Ve sonrası göreve Japonya Başbakanı Kishida Fumio askeri süreçler konusundaki eski başbakandan çok daha farklı düşünmediğini söyleyebiliriz. Nitekim o da Nisan ayı içerisinde bombalı bir suikast girişimine maruz kaldı. Korumasının dikkati olmasa ve patlayıcı uzaklaştırılmasa muhtemelen bu içerikte onun da ölümünü anlatıyor olurdum. Ancak gerçekleşen ve gerçekleşmeyen suikastler Japon bürokrasisinden olup Avrupa seyahatleri sırasında şüpheli bir biçimde ölen bürokratlar bize bir şeyler söylüyor gibi. Yani Japonya'nın askeri ve savunma anlamındaki harcamalarının belli ülke yahut ülkeleri çok net biçimde rahatsız ettiği uzun süreden bu yana dillendirilen bir mesele. Bunu şöyle özetleyebiliriz.
Cebinizde çokça para var. Ancak canınızın çektiği yahut beğendiğiniz bir şeyi asla satın alamıyorsunuz. Satın almak istediğinizde ise size ben sana para harcama diyorum. Sadece bunu alamazsın deniyor. Bu durum başlı başına garipken biraz daha garipleşen bir şey söyleyeyim. Japonya iki bin yirmi bir verilerine göre beş nokta bir trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılaya sahip. Nüfusu yüz yirmi beş milyon seviyesinde ve işsizlik, enflasyon gibi meseleler de gayet iyi durumda. Yani onlar için hiç düşünmeden bir ekonomi devi diyebiliriz. Motorlu araçlardan demir çelik ürünlerine, enerji üreten mallardan plastiklere kadar hemen her konuda zirvede yahut zirvenin bir tık altındalar. Ancak bu onları dünya genelinde ciddi bir siyasi aktör yapmaya yetmiyor. Yani ekonomik bir dev olmalarına karşın siyasi bir cüce olduklarını söyleyebiliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği günden bu yana Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ne derse onu yapan bir ülke haline geldi. Bu kusursuz söz dinleme düzenine biraz daha olsun müdahale etmek isteyen herkes de bir şekilde cezalandırıldı. Aslında anlattığımız bu dev cüce hikayesine dair bir örneğe daha sahibiz. Üstelik bu örnek coğrafi olarak bize daha yakın. Almanya'dan bahsediyorum. Avrupa'nın ekonomi devi. Almanya bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce bir farkındalık yaşadı. Rusya-Ukrayna savaşı başlar başlamaz tetiklenen bir aydınlanma halinden bahsediyorum. Ülke resmen dedi ki Avrupa'nın orta yerinde savaş başladı. Bir gün bizde de başlamayacağını kimse garanti edemez. Ancak bir şeyimiz eksik. Bizim ordumuz yok. Bunu der demez de bütçede ilk kez bir sefere mahsus ek yüz milyar avroluk bir savunma artırımı yapıldı. Hatta savunma harcamaları iki kat yukarıya çekilerek yüzde iki seviyesine getirildi. İkinci Dünya Savaşı'nı kaybettikten hemen sonra savaş makinesi olma hayalini hızlıca kaybeden Almanya, sırtını bu konuda NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'ne dayamaktan başka hiçbir şey yapmamıştı. Ekonomisi hızla büyürken askeri olarak sıfıra yakın seyri onların siyasi alandaki güçlerini sıfıra yaklaştırıyordu.
Yani içeriğin girişinde ve ortasında söylediğim ekonomik dev siyasi cüce tabiri resmen burada karşılık bulmuştu. Bu konuya ve Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Almanya'yı nasıl değiştirdiğine dair Independent'ta konuşan ve Alman ordusuna uzun yıllar danışmanlık yapan Esedullah Oğuz'un sözlerine kulak verelim. Oğuz, Doğu bloğunun dağılması ve ülkelerin çoğunun Avrupa Birliği'ne katılması Almanya'yı iyice rahatlatmıştı. Ordusunu ihmal etmiş, hatta indirime gitmişti. Almanya çok iyi silahlar üretiyor ama bunları çoğunlukla dışarıya satıyor. Örneğin dünyanın en iyi tanklarından sayılan ve iki bin iki yüz yirmi beş tane üretilen Leopard tanklarından sadece iki yüz yirmi beş tanesi Alman ordusunda. Ancak Ukrayna Savaşı Almanya'nın gözlerinin açılmasını, pasifizmin sonuna getirdi. Çünkü savaşı hemen dibinde hissetmeye başladı diyor. Yani Almanya'da tıpkı Japonya gibi günümüz dünyasında askeri harcamalarının siyasi gücü hangi noktada etkilediğini anlamıştı diyebiliriz. Hatta Almanya e, Doçent Doktor Ali Burak Darıcılı'nın analizinden de bahsetmek istiyorum bu arada. Hocamız Almanya'nın askeri harcamalarını artırırsa dahi treni kaçırmış olabileceğini söylemişti. Ona göre böylesi bir refah toplumunda ve savaştan uzaklaşmış bir nesilde birini bulabilmek çok mümkün görünmüyor. Kısacası Almanya ve Japonya'nın askeri açıdan yaşadığı sorunların başka hangi sorunları tetiklediği ve bu tetiklemelerin kimlerin işine gelip kimlerin gelmediğini anlamak için biraz daha fazla beyin fırtınası ve okumaya ihtiyacımız olduğunu söylemeliyim. Hatta buna çok daha net bir şey yapıp kendi fikrimde etkilemek istiyorum. Bence yakın tarihte hem Japonya hem de Almanya askeri anlamda daha güçlü olma denemelerini rafa kaldırmak zorunda kalabilir. İki refah toplumundan, iki yaşlı nüfustan bahsettiğimizi göz önünde bulundurursak, bunun çok da ütopik bir senaryo olduğunu söyleyemeyiz. Yani her iki ülkede de çok istedikleri değişiklikleri yapmanın önünde güçlü engeller bulunabilir. Dediğim yönde yahut aksi yönde gelişmeler söz konusu olursa bu içeriğin altına yorumlara da ekleme yapacağım. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.